Merhaba arkadaşlar. Bugün milli his ve duyarlılıkla yazan sanatçılara geçeceğiz. Bu sanatçılardan biraz fazla soru bekliyorum. Hangilerinden gelebilir? Geldikçe sanatçıları anlatırken de size bahsedeceğim. Hangi yönleri gelir, edebi kişiliği mi gelir, eserleri mi gelir? Biraz daha dikkatli dinlemeniz gereken bir derstesiniz şu anda. Şimdi Milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdürenler, bunlar ne yapmış olabilir? Şimdi isminde milli edebiyat geçiyorsa önce yine her zaman yaptığım gibi biraz özellikten bahsedeceğim. Sonrası o özellikleri sanatçılara aktaracağız. Milli edebiyat dönemi bittikten sonra Kurtuluş Savaşı mücadelesinden çıkan bir toplum görüyorsunuz. O zaman bu sanatçılar milli edebiyatın his ve duyarlılığını devam ettirecekler. Yani ne yapacaklar? Kurtuluş Savaşı mücadelesi, kahramanlık, vatan sevgisi, milliyetçilik temaları sanatçılarımızda yoğun olarak gözükecek. O zaman bu sanatçılar çok fazla aruza yönelmeyecekler. Ha, yönelenler var. Onları zaman gelince bahsedeceğim. Kimler aruza yöneldi, kimler yönelmedi. Ama yoğun olarak bir hece etkisi göreceksiniz arkadaşlar. Hece ölçümüz yoğun, dil daha sade ve anlaşılır ve baktığımız zaman milli duyarlılıklar ön planda olacak. Bu sanatçılarımız Faruk Nafiz Çamlıbel'in Sanat isimli şiirini adeta bir bildiri olarak kabul edecekler ve bu şiirle yollarına devam etmiş olacaklar. Bu şiiri bir e, ülkü olarak taşımış olacaklar. Şimdi ilk sanatçımızla başlıyoruz. İlk sanatçımız Arif Nihat Asya. Siz onu bayrak şairi olarak tanıyorsunuz. Ünvanları önemli sanatçılarımızın bayrak şairi olmasının sebebi Bayrak isimli bir şiir yazıyor. Hemen hepinizin bildiği, ilkokuldan itibaren kitaplarımızda yer alan bir şiir bu biliyorsunuz ki. Dolayısıyla ardından bu ünvana hak kazanmış oluyor. Bunun dışında ne bileceksin? Rubai türünün Cumhuriyet döneminde en önemli temsilcisi. Bak, şimdi bunlar başlangıçta demişlerdi ki evet biz hece ölçüsünü benimseyeceğiz. Ama Arif Nihat Asya bunu bir bozdu. Ne yaptı? Aruzu da kullandı, heceyi de kullandı, serbest de yazdı. Aruzu kullanmasının bir göstergesi değil mi bu? Rubaiyat-ı Arif'i yazacak. Soru gelebilir, dikkat. Rubai türünün Cumhuriyet dönemindeki en önemli sanatçısıdır. Evet, şiirlerine bak bakıyoruz. Bir bayrak rüzgar bekliyor. E bayrak şairi ise içerisinde böyle bayrak geçen kavramları e, onu size hatırlatsın. Dualar ve aminlerinden soru bekliyorum. Uzunca bir süredir bekliyorum arkadaşlar. Cumhurbaşkanımızın da okumuş olduğu bir şiir biliyorsunuz ki. Şiir nasıl başlıyor? Biz minareleri kısık sesleriz. Sen ezansız bırakma Allah'ım diye başlıyor. Size böyle o şiiri verip kim yazmış olabilir diyebilir. Şimdi şiir beyitler halinde yazılıyor. Bu Arif Nihat Asya'nın aruz ölçüsünü kullandığında zaten en güzel göstergesidir diyorum.
Yastığımın Rüyası ve Kova Burcu. Yine şiirleridir, bilelim. Düz yazıları da gelebilir. Bakın bu sanatçılar sadece şairlik kimlikleriyle ön plana çıkmadılar. Düz yazı türünde de eserleri var. Onun Enikli Kapısı ve Kanatlar ve Gagalarını biraz aklımızda tutsak iyi olur arkadaşlar. Enikli Kapı özellikle önemlidir diyorum. Geldim Orhan Şaik Gökyay'a. Bak şimdi gökler falan var. O zaman biraz Dede Korkut'u sana anımsatsın mı? Anımsatsın bence. Çünkü Dede Korkut'un torunu olarak anılıyor. Gelebilir. Dede Korkut'un torunu olarak anılmasının nedeni Dede Korkut öykülerini sadeleştirmiş kişidir Orhan Şaik Gökyay. Önemli. Koçaklama tarzı var. Şimdi tabii ki milli edebiyatı devam ettirdiği için Cumhuriyet'te yine vatan temasını göreceksiniz. Koçaklama tarzı ile birlikte bu vatan kimin şiirini yazacak. Önemli. Yine kitaplarda geçen bir şiir. Bu vatan kimin? Orhan Şaik Gökyay'ın. Evet. Çıksam şu dağların yücesine diye de bir şiiri var. Şarkı sözü olarak da bestelenmiştir. Belki dinlemişsinizdir. Bir şarkıdır aynı zamanda. Destursuz bağa girenleri eleştirmiştir. Demiştir ki bu vatan kimin? Bu vatan bizim. Sen destursuz bu bağa giremezsin. O zaman ben seni ne yapıyorum? Eleştiriyorum. Gelebilir. Soru gelebilme ihtimali yüksek. Eleştiri, destursuz bağa girenler bilelim arkadaşlar. İlk şiiri de Annemin Mezarında isimli bir şiirdir. Bu da dipnot olarak kalsın ama Orhan Şaik Gökyay Dede Korkut'un torunu olarak adlandırılıyor. Çünkü Dede Korkut şiirlerini, Dede Korkut öykülerini ne yapıyor? Sadeleştiriyor. Kemalettin Kamu. Siz onu Bingöl çobanları ile biliyorsunuz. Bilmeyeniniz yoktur. Bak içinde çoban falan geçiyor. O zaman bu adam da ne yapacak? Milli his ve duyarlılığı devam ettirecek. Oldukça sade bir dil. Tabiat hakim, sadelik hakim, hece ölçüsü hakim Kemalettin Kamu'da da arkadaşlar. Daha böyle lirik tarz görüyorsunuz. Biraz epik, yani biraz kahramanlığa da yönelen bir üslubu var. İstanbul işgal ediliyor biliyorsunuz ki. İstanbul'un işgali üzerine Gurbet şiirini yazmıştır. Dönemde oldukça popüler bir şiirdir ve biz onu aynı zamanda gurbet şairi olarak tanıyoruz. Ünvanlarını bil. Kemalettin Kamu, gurbet şairi önemlidir. Bingöl Çobanları'nda zaten söyledim. Gel Ahmet Kutsi Tecer'e, çok önemli. Bak Kutsi falan dedim. O zaman sen biraz böyle şeye git, Aşık Veysel'e git. Edebiyatımıza Aşık Veysel'i tanıtan kişidir o. Bir radyo programında tanıtmıştır. Gelebilir. Yine halk şiirini rediflerden kurtarıyor. Biraz böyle sadeleştiriyor.
Ahmet Kutsi Tecer önemli. Bak, Kutsi sanatçı değil mi? Siz tanıyorsunuz o sanatçıyı, Kutsi. O zaman Ahmet Kutsi Tecer'in de şiirleri hep besteleniyor arkadaşlar. Orada bir köy var uzakta. Bestesini bilmeyen var mı Allah aşkına içimizde? Şu an bir hatırla bakayım, bir mırıldan. Evet, Ahmet Kutsi Tecer şiirdir, bestelendi. Halay çeken kızları var onun. Yine Neredesin diye bir şiiri var. Tiyatroları gelir. Bak. Evet, şairlik kimliği var ama tiyatroları da çok önemli arkadaşlar. Köşebaşı, Koç Yiğit Köroğlu, gelebilecekleri söylüyorum. Bir pazar günü yazılan bozulmaz. Evet, şöyle bir kodlama yap bakalım. Bir pazar günü Koç Yiğit Köroğlu köşe başında orada bir köy var uzakta şarkısını söylüyordu. Belki biraz akılda kalır ha. Evet, Ahmet Kutsi Tecer önemli. Gel Ömer Bedrettin Uşaklı'ya, ona ne diyoruz? Anadolu şairi diyoruz. Ünvanları lütfen tekrar altını çiziyorum. Bilelim. Sanatçıyı tanıtırsa Anadolu şairi ünvanını verir arkadaşlar. Eşi ve kızını çok erken yaşta kaybediyor Ömer Bedrettin Uşaklı. O yüzden daha böyle çocukları şiirlerinde yansıtıyor. Zaten onun Sarı Kız Mermerleri isimli şiirinde de ne yapıyor? Yitirdiği kızına atfediyor bu şiiri. Onun için yazıyor. Önemli. Sarı Kız Mermerleri gelebilir. Yine sizin çok fazla bildiğiniz şarkıların yazarıdır kendisi. Yıldızların altında. Ne diyor? Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında, biliyorsunuz. O zaman bunu kim yazmış? Ömer Bedrettin Uşaklı. Siz belki daha popüler birini düşünüyor olabilirsiniz ama yazarı edebiyatçı. Yine Kapıldım Gidiyorum onun. Eğilmez Başın gibi onun şiiridir. Arkadaşlar şiirlerinde deniz sarhoşları, az önce söylediğim Sarı Kız Mermerleri ne yapmıştı? Çocuğu, kızı vefat etmişti. Onun için yazmıştı. Ve Yayla Dumanı isimli şiirini lütfen biliniz. Evet, gel buraya. Behçet Kemal Çağlar neyi sorar? Onun Ankaralı Aşık Ömer mahlasıyla yazdığını sorar. Gelebilir. Evet, Behzat Ç'den belki bir uyan, uyanma yapabilir size. Ankaralıydı. Burada da Ankaralı Aşık Ömer mahlasını kullanıyorum. onuncu Yıl Marşı. Faruk Nafiz Çamlıbel'le birlikte ne yapıyorlar? Besteliyorlar. Bu önemlidir. Yine şu önemli. Atatürk'ün dikkatini çeken bir sanatçı. Peki hangi tiyatrosuyla? Çoban. Çoban isimli bir tiyatro yazıyor arkadaşlar. Ve bu tiyatroyla Atatürk'ün dikkatini çeke, çekmeyi başarıyor Behçet Kemal Çağlar. Şiirlerinde daha böyle hitabet tarzı görüyorsunuz. Onda böyle yoğun, coşkulu bir anlatım görüyorsunuz. Önemli. Evet, şiirlerine baktığımız zaman Erciyes'ten Kopan Çığ. Ben sınırlıyorum. Bu arada çok fazla var ama gelebilme ihtimali yüksek olan M E B kitaplarında fazlaca kullanılan şiirleri size anlatıyorum.
Erciyes'ten Kopan Çığ, Burada Bir Kalp Çarpıyor ve Benden İçeri şiirleri önemlidir. Şiir ve tiyatro yazıyor zaten sadece. Tiyatrosunda da Çoban tiyatrosunu bilmenizde fayda var. Geldim Zeki Ömer Defne'ye. Öğretmenliğe aşık bir şair. Öğrencileri tarafından da çok sevilen bir şair. O yüzden ona öğretmen şair ya da şair öğretmen diyorlar arkadaşlar. Zeki Ömer Defne. Önemli. Bunun dışında aşıklık geleneğini de bu dönemde sürdüren bir sanatçı. Yani o halk edebiyatında gördüğümüz aşıklık geleneğini Asri Baba mahlasını kullanarak sürdürmüştür. Asri Baba mahlasını bence unutmam. Erzincan Ağıdı, Ilgaz, bu da çok bilindik şiirlerdir. Ziller Çalacak çok bilindiktir. Kitaplarınızda falan ilkokuldan beri yer alan bir şiirdir Zeki Ömer Defne. Evet, bir de onun yine böyle popüler bir şiiri daha var. Zeki Ömer Defne, Denizden Çalınmış Ülke. Bak kafiye de var arada. Hemen şöyle kodlamaya git. Zeki Ömer Defne, Denizden Çalınmış Ülke. Unutma bunu. Bir de Sessiz Nehir var. Bunu da bilmekte fayda var. Geldim Şüküfe Nihal Başar. Hiç soru gelmedi ama gelebilir. Niye? Milli Edebiyat kitapların, e, devlet kitaplarında veriyorlar arkadaşlar Şüküfe Nihal'i. Soru gelme ihtimali yüksek. Neyini bileceksin? İlk şiirlerini aruz ölçüsüyle yazıyor. Bak milli hisleri e, ön planda ama ilk başta bir aruza nereden kaynaklanıyor? Servet-i Fünun'un etkisinden kaynaklanıyor. O etki devam ediyor sanatçılarda. Hazan rüzgarlarına geldiği zaman Hazan Rüzgarları diye bir şiir yazıyor. Sonra diyor ki ben biraz daha milli hislere yöneleceğim. Heceyi benimseyeceğim. Sonbahar. Hazan yapraklarının döküldüğü bir yer, bir mevsim değil mi? O zaman daha böyle sade bir mevsim. Oradan çağrışım yapsın. Hazan rüzgarlarında hece ölçüsünü kullanır Şüküfe Nihal. Romanları var arkadaşlar. Romanlarında da toplumsal meseleler geliyor. Şiirlerinde Yıldızlar ve Gölgeler ve Galya'yı bilin. Gelirse bunlar gelir. Romanlarında Çöl Güneşi ve Renksiz Izdırap romanını bilmekte fayda var. Halide Nusret Zorlu Tunam. Daha önce sordular. Sorulduğu dönemde çözülme oranı oldukça düşük bir soruydu arkadaşlar. Ee, niye? Aslında M E B kitaplarında da verdiler. Sonrasında biraz daha fazla şiirlerini verdiler. Git Bahar şiiri ve Ellerim Bomboş şiiri çok önemlidir. Soruldu, yine sorulabilir. Dikkat! Halide Nusret Zorlu Tuna'nın milli his ve duyarlılıkta yazdığını bileceksiniz. Ama ne yapıyor? Aslında onun şiir dönemi üç evrede devam ediyor. İlkinde aşk var.
Biraz daha hislerin yoğun olduğunu görüyorsunuz. Daha sonra milli his ve duyarlılığa yöneliyor. Biraz daha milli edebiyatın fazlaca hissedildiğini görüyorsunuz. O yüzden hece var. Ardından mistik duyarlılığa yöneliyor. Önemli bak. Aslında onun şiir evreni üç aşamada da tamamlıyoruz. Mistiktir de aynı zamanda ve mistik duyarlılıkla yazmış olduğu eserlerinde daha çok serbest nazımı kullanıyor arkadaşlar. Ellerim Bomboş şiiri çok önemli. Halide Nusret Zorlutuna'm. Ellerim bomboş. Git bahar ve gel bahar. Yine soru gelme ihtimali yüksek. Yayla türküsü. Bir de romanı var arkadaşlar. Yani şairlik kimliğin yanında bu yönü de var. Gül'ün Babası Kim? Biraz popüler bir roman. Bunu bilin. Bir de Küller diye bir romanı var. Çok fazla var ama ben dediğim gibi sadeleştirerek anlatıyorum. Yani gelme ihtimali yüksek olanları e, işliyoruz. Çünkü çok fazla eser var. Eser yazar eşleştirmesi belki bir soru olarak gelir. E, onlarda da soru tahmin videosu çekeceğim ama burada da tabii ki ne yapıyorum? Sanatçıyı tanıyabilmeniz için popüler eserlerini bilmek zorundasınız. Ama hepsini bilmeye gerek yok. Tekrar söylüyorum bunu. Ee, evet, devam ediyorum. Son sanatçımız bitti. Bitiyor. Necmettin Halil Onan. Çanakkale'ye gidenleriniz varsa Çanakkale'ye girdiğiniz zaman Dur Yolcu şiirini görürsünüz değil mi? Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu, bu toprak bir devrin battığı yerdir diye başlar. İşte Necmettin Halil Onan da bu dizeleriyle yükselişe geçmiş bir sanatçıdır. Önemli. Bir Yolcuya şiiri ve Dur Yolcu şiiri önemli. Soru gelebilir arkadaşlar. Dikkat edin. Şiir, roman ve ders kitabı yazıyor. Romanları hiç sorulmadı. Biz daha çok şair kimliğini biliyoruz onun ama romanları da soru getirebilir. O yüzden bunları da, bunları da bilmekte fayda var. Bir Yudum Daha ve Çakıl Taşları diye bir şiir var. Yine popüler diyebileceğimiz. Onun Kolejli Nereye romanını bilin. Bir de İşleyen Yara romanı var ama hani sorarsa Kolejli Nereye bir tık daha öne geçebilir. Ama dediğim gibi Dur Yolcu şiirini herhalde bilmeyenimiz yoktur. Ama hatırlatmak için tekrar soru gelebilir. Peki şairlerimiz bunlardı. Biz o zaman neyi yap- ne yapmaya çalışıyorum şu an videolarda fark ediyorsanız ne yaptım? Önce öz şiiri anlattım. Değil mi? Öz şiirin sanatçıları bunlar. Aslında öz şiirin sanatçılarını bilirsen özelliğini de ne yaparsın? Sanatçılara yansıtırsın. Onun dışında şu an ne yaptım? Milli his ve duyarlılıkları işleyen sanatçılardan bahsettim. Sen o özellikleri, başta anlattığım özellikleri bilirsin, onları yansıtırsın ama bu sanatçıların burada olduğunu bilmekte fayda var. Onun dışında ne yapıyorum?
Biraz daha sanatçıların böyle öne çıkan yönlerini de size vermeye çalışıyorum. Örneğin Orhan Şaik Gökyay'ın işte Dede Korkut'un torunu olarak e, anıldığını bilmek zorundasınız. İşte Arif Nihat Asya'nın bayrak şairi olduğunu bilmek zorundasınız gibi. O öne çıkan yönleri de lütfen not alınız arkadaşlar. Birkaç arkadaşımız yorumlarda hocam yetişmeyecek vesaire gibi e, yorumlar atmışlar. Yetişecek, hiç canınızı sıkmayın. Ben e, Ramazan'da arkadaşlar oruçlu iken bile ne yapıyorum? Size video çekiyorum. Lütfen siz de ay oruçluyum, başım ağrıyor, işte şekerim çıktı falan filan bahaneleriyle ders çalışmamazlık sakın yapmayın. Evet, bir sonraki derste görüşürüz. Videoyu beğenmeyi, beğenmeyi de unutmayın. Hoşçakalın.